Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir videodan herkese merhabalar. Ee, şimdi arkadaşlar biliyorsunuz bir yirmi tane kadar etlik civcivimiz var. Yeni civcivlerimiz. Onların ısıları için kümesin bir bölümüne dört tane halojen ampul koymuştum elli wattlık. Fakat hem bu elli wattlık ampuller çok fazla ısıtmadı, hem de gece sıcaklıkları çok aniden düştü on beş on altı derecelere. Hem de uzun süre yandığı için bu ampullerden bazıları patlamaya başladı. Patladı, değiştirdim, patladı, değiştirdim. Bununla bir çözüm elde edemeyeceğimizi anladım. Sonra elimde şöyle bakın, camı kırılmış ama rezistansı sağlam. İçindeki teli sağlam bir rezistansım var. Şimdi bu rezistansımı, e, civcivlerin kümesine adapte edip bunu orada çalıştıracağım. Bu üç yüz wattlık bir rezistans. Zaten dört tane ampul yakmıştık. Onlar elli wattı. Dördünün toplamı iki yüz watt yapıyor. Bu da üç yüz watt. Onların verdiği ısının yaklaşık on katını verecektir. Belki de daha fazlasını verecektir. Bir de uzun süre çalışacağı için sorun olmayacak. Fakat bunu, e, adapte edebilmem için bir aparat yapmam gerekiyordu. Benim de elimde böyle arızalı bir elektrikli ısıtıcı var. Şimdi bunun içindeki rezistans arızalı. Bunu söküp bu rezistansı buraya uyarlayacağım. Daha sonra da bunu civcivlerimizin üzerine asacağım arkadaşlar. Bakalım becerebilecek miyiz? Uygun yollu bir şeyler yapmaya çalışalım. Şimdi bir sökelim bakalım. Neler yapabiliriz bir görelim. Arkadaşlar bu arada abone değilseniz kanala abone olmayı unutmayın. Ücretsiz bir şekilde abone olup bize destek olabilirsiniz. Aynı zamanda lütfen videolara beğeni koymayı da unutmayın. Bu arada sökmüşken bakalım bunun sorunu neymiş derken, evet, bunun rezistansı kopmuş. Şimdi acaba bu bunun içine oturur mu diye bakalım. Evet, bu bunun içine oturuyor. Fakat burada bir kırık var. Bunu nasıl çözeriz? Kırık camı tamir edeceğimize buradaki camı buna takma fikri gelişti. Bir bakalım bunu halledebilir miyiz? Bunu yapabilecek miyiz? Önce ona bakalım.
Evet, artık sağlam bir rezistansımız var elimizde. Şimdi söktüğümüz gibi yerine takalım bunu. Evet, şimdi uçlarını da takalım. Bunları da gayet muntazam bir şekilde sıkıştırmamız gerekiyor. Evet. <laughs> Bu civcivlerimize yeter de artar bile. Tamam, güzel. Toplayabiliriz.
Evet, şimdi burada bir sorun var. Bunu asmakta güçlük çekeceğiz. O yüzden acaba şu alt parçayı çıkartsam mı çıkartmasam mı diye düşünmüyor değilim arkadaşlar. Bence çıkartalım şu alt parçayı. Ya da böyle mi asalım? Böyle asalım bakalım ya, nasıl olacakmış bir görelim. Tamam. Önce şu üçlü prizi buraya takacağım arkadaşlar. Sonra şu ampulleri görüyorsunuz. Ee, bunlar bozuldular. Çoğu bozuldu. Civcivlerimiz de böyle birbirlerine sokulmuşlar. Hava sıcak ama onların otuz üç otuz dört derece sıcaklığa ihtiyaçları var. Önce şu prizimizi takalım. Ondan sonra da sobamızı buraya konumlandıracağız. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, hem bir tane ampul yaptık hem de onu yere koydum. Başka bir yere koymama gerek kalmadı çünkü onun ayağı var. Bu alana kadar ısısı geliyor, inanılmaz. İyi ki de bunu yapmışız. Zaten muhtemelen civcivler onun etrafına üşüşmeyecekler sıcaktan dolayı. Bu tarafa doğru gelecekler, kendilerini sıcaktan koruyacaklar. Fazla yanına yaklaşmazlar. E tabii ki bu kasaları koydum. Biliyorsunuz bir de şu tahtaları etrafına koydum ki kapıdan rüzgar almasın. Gerçi kapının dışında da var. Hem branda var hem de böyle yine bir sunta parçası var. Bu civcivlere çok güzel bir civcivlik yapacağım bir iki gün içerisinde ama önce bir işlerimizi halledelim. Tam üç tane civcivimiz öldü arkadaşlar. Bu şeyden dolayı, soğuktan dolayı. Çünkü hava sıcaklığı dün gece aniden böyle on beş on altı derecelere düştü. O yüzden üç tane civcivimizi kaybettik ne yazık ki. Bir tane civcivimiz de şurada görüyorsunuz, hasta. İnşallah iyileşir ama hiç umudum yok. O muhtemelen ölecektir. Neyse. Ampullerin patlayacağını düşünemedim ben. O da bizim hatamız oldu. Neyse ki bu soba şimdilik bizim işimizi fazla fazla görecek. Hadi bakalım. Şimdi bir kümesimize gidelim. Bakalım orada durum ne? Bir de şunu söyleyeyim. Narımız çok az. Yani benim tahminimden daha az çıkacak bu yıl. Muhtemelen bir hafta içinde narımız bitecek. Ona göre sipariş vermek isteyenler varsa elinizi çabuk tutarsanız nar kalmayabilir çünkü. Ama limonla ilgili bir sıkıntı yok şu anda. Bir, bir buçuk ton kadar limonumuz var. Hanımlar nasılsınız? Şu koyunumuz nerede? Benim hep aklımdaki o. Aa evet.
Orada. İyi misin? Şöyle bir kontrol edeyim. Geviş getiriyor bakın, geviş getiriyorsa yem yemiş demektir. Kuzum iyi misin? Aferin sana sen. Hiç keyfini bozma. Şuraya bir balya yonca açtım. Ee, güzel yapraklı yoncadan bir balya açtım. O sürekli yiyebilsin diye. Uğraşmasın yem bulmayla. Koyunlarımızın şimdi suyunu dolduracağım. Tavuklarımızın sularını tazeleyeceğim. Sulama için, bahçeyi sulamak için suyu açmıştım. Bir de ona bakalım ne durumda. Oo evet. Buralara kadar gelmiş su. Evet. Buralara kadar sulanmış. Tamam, güzel. Şimdi üst tarafı da, oraya da suyu açayım. Devam edelim, işimiz çok.
Baba, koyunlar gelmiş şimdi yemek.
Efendim kızım? Evet.
Baba ben de sana yardım Yapabilir miyim?
Sen burada durursan bana yardım edersin aşkım.
O zaman sana yardım edeceğim.
Tamam bebeğim.
Ben bunu alıyorum.
Olur aşkım.
Baba, yoksa koyunlar buradan geçerse?
Hı. Buradan geçemezler.
Baba şunu şunu yap.
Tamam aşkım, yaparız.
Ama aşağı yap. Baba bak, ben bunu artık tutabiliyorum. Bak güçlüyüm.
Aferin kızıma.
Şurada da şu başına.
Değil mi? Şimdi buradan bir, iki, üç parça buraya, üç parça da arkaya yapacağım. Yani toplamda altı tane böyle bölme olacak. Her birinde on on iki hayvan rahat kalabilir. Biz tabii o kadar yapmayacağız. Biz dörder beşer. Çünkü e, anneleri ayrı, kuzuları, erkek kuzuları ayrı, dişi kuzuları ayrı e, ve koçları ayrı tutacağız. Yani beş bölüm olacak. dört bölüm olacak pardon. Anneler, erkek kuzular, dişi kuzular ve koçlar. dört ayrı bölme yapacağız. Ama biz altı bölme yapacağımız için iki bölme fazla kalıyor. Bir tanesi doğumhane gibi olabilir. Kuzularımızı, doğuracak koyunlarımızı olaya, oraya alıp orada doğumlarını yapana kadar, hatta doğumdan bir süre sonrasına kadar orada tutabiliriz. Bir bölümde hamile olmayan, gebe olmayan dişi büyük koyunları orada tutabiliriz arkadaşlar. Alta bir sıra daha koyacağım. Burada işimiz bitecek.
Evet arkadaşlar, gayet sağlam oldu. Buradan da kuzular geçemez herhalde. Koyunlar geçemez buradan. Devam edelim bakalım, işimiz çok. Teşekkür ederim bir tane. Tabii gelebilirsin. Gel bir tane. Ben seni çıkartırım şimdi. Evet arkadaşlar, bugünlük ağılı bölme işine ara verdim. Çünkü aynı zamanda bahçeyi de suluyorum. Hem zaten saat ilerledi. Suyu kontrol ediyorum arada. Sonra dönüp yine yapacağım işi yapıyorum. Yani epeyce yorucu çünkü yapılması gereken çok iş var. O yüzden biraz ona biraz ona vakit ayırarak işlerimizi yapıyoruz.
Bu arada e, bu kazıkları çaktığımız delici aletin öndeki mili kırıldı. O yüzden aslında biraz da ara verdim. Onu götürüp yeni bir mil yaptırmam lazım tornacıda ya da onun yerine başka bir aparat ayarlamam lazım. Şu suyu bir kontrol edeyim, ondan sonra döneceğim. Ona bakacağım. Yarın sabah delme işine devam etmem lazım. Daha doğrusu kümesi bölme işine devam etmem lazım. Onun için de o deliciye ihtiyacım var. Hemen bir hızlıca suyu kontrol edip tavukların, koyunların yemlerine bakacağım. Sularına vesaire. Ondan sonra günü bitireceğiz. Kapatmadan önce, günü bitirmeden önce şu koyunları bir dışarı çıkarayım diyorum. Şu üst tarafı henüz sulamadım. Koyunları oraya salayım akşamüstü. Hem biraz yeşillik yesinler. Daha sonra kapatır, yine yoncalarını veririm. Sulama burada. Şu öndeki sıra sulandı. Bu arka tarafları zaten sulamıştım. Sadece burada şu sıra var. Bu sıra sulanırsa aşağı bölümde olan işimiz bitecek. Buraya kadar da gelmiş durumda. Evet arkadaşlar, videoyu da burada kapatalım. Vakit ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarsanız çok sevinirim. Bu arada beğeni yapmadıysanız lütfen hemen videonun altındaki beğen düğmesine basın ve videoyu beğenin. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.